Özellikle evlenecek olan hanımları, herkesi ve ebeveynlerini ekran başına almak istiyorum. Neden mi? Siz değerli izleyicilerimize Muş deyince özellikle evlilik yaşına gelmiş tüm hanımlarımızın ve ebeveynlerinin aklına gelen marka isminden bahsetmek istiyorum. Elif Hanım yanımızda. Önce kendisini dinleyeceğiz. Elif Ateş kimdir efendim? Merhabalar ve programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Elif Ateş ben. Seviyorum işimi. Yani yeni başladım, yeni bir girişimciyim. 5 yıl önceydi. Ben üniversite sınavından çıkmıştım. İşe ihtiyacım vardı ve buraya geldim. İşe alındım. Çalıştım. Ondan sonra da zaten iş yerinin sahibi oldum.
Burada öncelikle neler var? Burada kimlere hitap ediyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedeyim. Sizi genelde kimler ziyaret ediyor efendim?
Burada evlenecek olan bütün adaylara hitap ediyoruz. Öyle söyleyeyim. Yaş aralığımız ya şeyimiz yok. Evlenecek olan herkese hitap ediyoruz. İşte kına gecelerine gelecek abiyelerimiz, binalıklarımız her şey mevcut. Gelinlik mevcut. İşte burada nişan kültürümüz var. Nişanda giyilecek her şey mevcut. Yani evlenmek isteyen herkese hitap edecek her şey mevcut.
Şimdi o zaman öncelikle o zaman nişandan başlayalım. Nişanlandığı zaman Muş ve çevresi önce burayı bir ziyaret eder.
Önce bir burayı ziyaret ediyor, deniyor. İşte içine sindi mi, beğendi mi, rengi, şeyi falan çok hani takıntılı olanlar da var, iyi gelenler de var. Giydiği gibi bu olsun diyen var, mankenin üstünde görünce bu olsun diyen de var. Yani her türden insan var.
Ürünlerimizi nereden ve neye göre temin ediyorsunuz?
Ürünlerimizi İstanbul ve İzmir'den temin ediyoruz. Hemen hemen hepsini yani. Başka bir üretim yerimiz yok. Zaten merkezimiz de İstanbul. Asıl üretim yerimiz de İstanbul.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz. Ve evlenmek üzere olan tüm genç kızlarımızı buraya bekledikten sonra bizler de yolculuğumuza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.